Dostlarım selam, bugünkü pubg mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber yine çok güzel, çok muazzam bir maç çıkardık. Toplam 34 killimiz var kankam. Kankam yalnız videoya geçmeden önce yeni sezona, yani 20. sezona özel 10 adet Royal Pass çekilişimiz vardır. Sen de bu çekilişe katılmak istiyorsan açıklamalar kısmında videonun linkini bulabilirsin kankam. Orada yapmanız gereken şartlar var. Bilgin olsun. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye. Buraya dikkat edin. Adam.
Abi çatıya indirme, çatıda giriş yok. Çatıya indirme istersen.
Ama adamlar çatıya indiler.
Benim harita açılmadı.
Aşağıya attı. Silah silah silah. Yukarı çık, yukarı. Gençler önümde adam var. Yapma be. Helal helal helal. Burada bir kişi daha vardı. İki ayak sesi vardı gençler, dikkat edin.
Geliyor. Aldım sesini.
Helal Arda. Silah neymiş lan şundaki?
Dışarıdan biri daha geliyor. Bot abi geliyor.
Watch out!
Bot bot.
Tamam dur. Dur şunun bir tanesinde silah vardı. Hangisini? Ne alayım?
Watch out!
Abi bot var, ölüyorum.
Dur geldim geldim. Burada da ses var. Bu nasıl? Lan bu ona niye gitmiyor?
Marked a location.
Oğlum bu ölümsüz mü lan? Gençler birisinden çok fena bir ses geliyor. Yeni namlu ağzı mı iyi, komp mu iyi? Abi beleşkil. Geldim geldim geldim. Nerede o aslan parçası? Aleykümselam Efe, hoş geldin. Gördüm. Lan onu adam mı baydı? Onu başkası mı baydı?
Aynen aynen abi.
Ha gördüm gördüm gördüm. Kafasına bir tane mosi yemek istiyor arkadaş herhalde.
Yoksa dürbünü atayım abi 4x.
Tesla'yı çalıştıralım. Ekmek çıkar mı? Çıkabilir. Ses var burada. Ses var, ses var.
Enemies ahead.
Lan canım yoktu, basamadım adama. Ekmek çıkar mı? Çıkma şansı var.
Ben Tesla'nın iki tanesini açtım. Bir tane kaldı. Emre abi onu aç. Çıkacak.
Bu mu kaldı?
Aynen tek o kaldı.
Tamam. İyi. Makinamızı çıkartalım. Kim sıktı lan arabayı? O ne? E-sporcu. Gel onun lootuna bir bakalım. Benzin aldınız mı gençler? Tesla'mızı, makinayı çıkarttık. Gunter'tim hoş geldin kardeşim. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
İki tane var
762 var mı ya? Al, bu, nerede? Araba kapandı, dur. Bu araba nereye gitti? Lan oğlum şu arabayı bir salın lan bana.
Arda. Arda yer değişti.
Ha, Arda yer değiştirebileceğim mi?
Arda.
Benden sonra benim yerime gelebilecek olan var mı? Benim şarj az da.
Dur bakarız. Ha var var, Bilal var lan.
Tamam. Tamam.
Ses var lan burada. Ses. Hop hop hop. Kapıdan gelecek, kapıdan gelecek. Altay keşke bırak. Altay keşke bırakmasaydı. Bunun birisi bizim makineyi kaçırdı mı lan?
Bir baydım abi. Benim iki mermim kaldı.
O arka taraf da var. Lan evde adam var. Ha yok. Evde diyorum. Bu eve adam geçti, bu eve adam geçti gençler.
Watch out.
Gel gel gel, benle gel, benle gel, benle gel.
Gençler önümüzdeki ev dolu. Aynen orası, orayı bir oynayalım. Gel gel bu evden oynayın, bu evden oynayın. Lan nereye sıkıyorlar lan? M4 var burada, alacak var mı? Al lan. Oğlum adamlar bu evde değil lan. Adamlar bu evin arkasında. Oo şey de dolu.
Abi gelin gelin, burada savaş dönüyor bayağı.
Geldim geldim. E bu adam niye içeri girmiyor lan? Heh.
Bu klan mu? Abi bu klan mu?
Anlamadım ki. Harbi lan buraya ne olmuş? Ben de burayı daha yeni gördüm. Oğlum şu... Ana! Adam kaçtı gitti. 7-1.
Merhaba.
Watch out!
7-1. Abi yapma be. Abi bunlar yiyip yiyip niye ölmüyorlar ya? Lan. Abi bunları kaç tane daha sıkacağız anasını satayım. Bir tane çektim. Aa hepsi gitti.
Enemies ahead!
Hepsi gitti, hepsi gitti. Adam mı var lan şurada? Seymen nereye oynuyor? Hop hop Seymen orada adam var Seymen.
Burada mı?
Biden bir. Kit var mı gençler? Gençler bana kit lazım. Kit var mı?
Watch out!
Çatında biri var.
Aynen. Baydım. Oyna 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 oraya. Bomba yok mu ya? Helal helal helal.
Ha, aldım. Oo, bitirdim.
Tamam. O bomba geldi, bomba geldi yakınım. Ses var, burada da ses var. Gel gel gel. Lan bir şey bindiler. Aa arabaya bindiler.
Aa buzuklu. Aa. Tesla burada.
Biz geldik Pochinki'ye.
Hop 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 hop.
Tam var abi.
Önümüzde.
Hemen gel. Gençler bekleyin. Oğlum burası ne olmuş böyle?
Vurdum biraz.
Gördüm abi.
Watch out!
Tamamdır. Hemen bir ön daha oyna. Aa ben de gördüm. Hemen bir ön daha. Bir ön daha. Bir ön daha. Bir ön daha.
Çok vurdum.
Baydım bir tanesini.
Tamam oyna oyna.
Tamam. Ay yine abi.
Oğlum. O adamlar nereden gözüküyor da bayılıyorlar anasını satayım. Gençler ben bir cam basıyorum. Dur nerede? Aha karşıdan sıktılar. Gençler ses çıkarmadan gidin. Gençler alabileceğimi bana salın.
Abi buradalar, yanımdalar. Gel bomba at. Gel bomba at işte.
Çıkma abi, bomba var, çıkma.
Bomba var, bomba var, gelme. Adam mı var? Of! İndirdi, tam diyecektim adam mı var diye. Beni alabilecek var mı?
Tuttu.
Göstermeyin adama.
Nerede adam? Aa bir tanesi evde gözüktü bak. Evden kafayı gösteriyor.
Ev, evde.
Oo güzel vuruyor ha harbi.
Abi. Abi.
Altay efendim.
Yaklaşmışlar.
AVM mi var lan? Ha sal sal.
Evet.
4 tane mermisi mi var lan bunun, başka yok mu?
Gel abi, vereyim abi mermisi. Gel gel.
Tamam. Artık o gitti, ev gitti. Nerede diğer adam? Taşın orada mıydı? Aha gidiyor. HS7, HS7. Oyna oyna. Birisi arabayı getirsin. Oğlum bu neyle geçti lan oraya? Gençler arabayı getirsin birisi arkadan. Hızlı. Adam içeride. Baydım. Gençler çık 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 çık. Çabuk çık çabuk çık. Alan deli gibi vuruyor. Çatı adam, çatı adam, çatı adam. Bir baygın. Arkada diğeri. Kim Altay? Kim Arda öldürmüş. Hemen bir saniye. Hemen.
Vur abi.
Yere yattı ya.
Çatıdakine vur abi.
Yapma, baydı beni. Gençler acil gelin gençler. Hemen sağdan gösteriyor, sağdan gösteriyor. Hemen sisleyebilecek misin? Tamam, görmüyor buradan. Hemen gel beni al.
Solda burada burada. Burada koşuyor. Geçti. Buraya geçti. Bu eve geçti.
Ama pencerede gördüm, silah geç.
Bayayım mı abi? Bayabilirim.
Yok yok. Aşağıya atladı.
Yok yok.
Gitti. <coughs>
Gitmedi mi?
Ay güzel güzel. Winner winner chicken dinner.
Nasıl korudum sen abi orada?
Güzel güzel. O adamı iyi baydın, yoksa vuracaktı bizi. Kaç kill var toplam? 22, 28, 31, 34. Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan bize bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin. Ve kankam son olarak videoyu beğendiysen bir like ve bir yorum atarsan çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.